Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hello Neighbor oynayacağız. Bugün devam bugün şey Hello Neighbor oynayıp bu adamı anasını sikeceğiz. Şimdi başlıyoruz, yeni yeni oyunlara başlıyoruz. Ne oldu ama sana? Aha. Bir gece ya ben biliyorum aman ya, öğretme ya, öğretme lan. Aha, çok kaçıyor. Kaçma lan, öğretme. Konuşmayın lan size. Konuşmayın lan. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Yani beğeni yapmayı unutmayın. Önce uğraşıyor yine boş. Değil mi? Ne oldu? Sikerim kız içeride. Aa, orospu çocuğu hala burada. Lan bırak lan çocuğu, amına koyayım.
Hey, hello sana
Sikim kapıyı açsın. Oo, hello, hello usta. Nasılsın? Sikim kapıyı açsın. Şimdi bizim evimiz burada. Orospu çocuğu sen. Orospu çocuğu nerede ta karşımızda.
Karşınızda Karşınızda gördüğünüz gibi orospu çocuğu.
Hadi gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım İçeride ne bakıyoruz bakalım.
Orospu çorabı.
Daha siz gelmeden. Şimdi sessiz sessiz giriyoruz. Konuşmayın lan size.
Amacımız bugün bu levele geçmek. Geçmeden kayda geçmiyor.
Orospu çocuğu sen gir orospu çocuğu, orospu çocuğu.
Ne diyeyim? Lütfen oğlum küfür etme.
Bakalım burada mı? Buradan sana kafasını içine geçireceğim.
Orospu çorabı ya. Oğlum makineyi adama mı fırlatacağız?
Biraz daha. Yanına kanka. Ne? Götü var mı? Ne?
Orospu çocuğu yine bizi yakaladık. Ne oldu lan? Bug'a mı girdik?
Aynen.
Anasını seni.
Keşke interneti kapatsaydım.
Bruh, look at this dude.
Ya bu kim?
<laughs> No, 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 no.
Sen
Abi çok komik. Arkadaşlar şimdi bir daha bakın bu abi çok komik.
Devam edelim.
Arkadaşlar interneti kapatacağız.
Hadi orospu çocuklar buraya gidiyoruz.
Ömer şeyi yapsana. O makineyi yapsana.
Makine var işte. Bakın makine değil. Anasını sikeyim. Gel gel. Gel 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 buraya. Buraya gel. Niye oraya gel.
Adamı görmedi.
Git onu anaya kadar. Habere geliyor ya. Bize ne gücü yok lan?
Abi bize gidiyor. Bensiz deve sevilmez hello bebe.
Gel.
Hey hello sana ki nasılsın?
Gel. Orası. Aa, oyun.
O ananı ne fırlat oğlum?
Oyun lan.
Her seferinde eline bir şey var hello bebe.
Oğlum. Senin götünü sikerim.
Ulan hello be.
Oğlum.
Bu hello abi yapamam bakalım.
Dur dur. Ha, oğlum. Tamam. Yakaladı bizi burada en zor ya.
Bunu çakar yakaladı.
Hello hello.
Ömer abi de böyle geçelim.
Geçelim.
Hey hello be dostum.
Yo.
Hey hello baba hello.
Buraya yavaştan girelim. Araba açılabilir mi? Şimdi eve girsin. Yavaştan girelim.
Arkadaşlar hedefimiz Mr. Beast'i geçmek.
Burada mı? O çoğul burada.
Bu videoya 100 abone gelirse bu videonun ikinci bölümünü sizlere.
Evet. Hayır geliyor.
Abi ben
Vay Allah. Ne?
bekleyin abi.
Lütfen.
Abi bir türlü yapamıyoruz yani.
Ben.
Orospu hello yüzünden. Allah'ın orospu hellosu. Orospu çocuğu.
Lan buraya çıktık lan. Kim götü varsa gelsin.
Abi adamın eli adamın götü gibi. Adamın eli.
Yok ulan.
Bu ne oluyor ya? Ulan ne bozuntusu?
Bakalım çabuk.
Bir de ananın tipini değişelim. Kesin gelecek ha.
Oğlum ne abi ses ne de ben korkuyorum adama.
Abi ben de korktum.
Aha geldi.
Anasının hellosu geldi. Anasının minicik gözü.
Aha.
Anasının minicik gözü.
Aha. Anam. Ne var ha?
Anasının hellosu.
Bak nasıl fırlattı beni. Baba.
Bir açalım.
Bak.
Abi ne kapı açılmıyor?
Nasıl yaptı? Abi niye açılmıyor?
Abi o anası kahpe helloyu götüne parmak atacak.
Bak. Bak kapı niye kaldı bak. Bak bak. Ben uçuracak şimdi.
Ya bizim.
Ya bizi.
Elimizden eşya alıp hello babaya fırlatak mı?
Neyse onu yapacağım ben. Gel buraya.
Arkadaşlar bu video 100 beğeni gelirse biliyorsunuz.
Bak. Aa kapatma. Ya şimdi seni anayı lazerde boyadım.
Anayı zortlup damla bunu göndereceğiz.
Bak camını nasıl kırmış.
<laughs>
Gel buraya. Götüreş. Bak orada yıkanıyor. Lan.
Göt geleş orada.
Sen dur oğlum. Anası geldi.
<laughs> Abi.
Lan amına. Lan kaç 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 geliyor geliyor. Sonra da kurtuldum.
Abi ben gene yapamıyoruz ya.
Biz bir gene yapamadık ya. Bu orospu çocuğu.
Normalde biz kuzenimize tekte yaptık ama ben hello bozuntusu anamıza ağlattı. Dur bir şey yapayım. Allahümme ve bihamdike tebarek etmi ve teala ceddike la ilahe illa Subhane Allahümme ve bihamdik ve tebarek esmike ve teala ceddike la ilahe gayruk. Fatiha.
Elhamdülillah rabbil alemin.
Rahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. İhdina sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Allah'ım bu hello bozuntusunun götüne dünyayı sok.
Amin.
Amin.
Abi senin götüne girer ama yapmam. Tüm orospu çocuğu.
Hello bozuntusu. Lan hello baba.
Lan.
Ulan hello baba ulan.
Sen dur oğlum, sen gel buraya. Bir şey yok lan, beni tutmayın lan. Ama adamı sikeceğim ben. Gel oğlum.
Abi ben bakmıyorum, ben hello babadan gıcık aldım.
Kaçma lan. Gel lan buraya.
Abi artık 1971'den beri hello'ya çevirsin.
Gel kötü. Abi sana.
Ulan amı düdüğü.
Anasını.
Abi ben küfür etmeyeceğim ya.
Gel. O götü sana vurma. Amına koyayım.
Ulan amı düdüğü.
Gel gel. O sen götüye parmak sokmak geliyor. Ha. Ha.
Oğlum lan gel oğlum.
Krem başı. İkide bir ses çıktı amına. Gel gel. Götü.
Abi ne oldu oğlum? Dabbe 9 mu oynuyoruz?
Vay bir türlü geçemedim ama ben geçeceğim.
Oğlum amı düdüğü ne yapmış oğlum bize? Ulan amı düdüğü.
Ama anasını amına koyayım.
Orada gördüm.
Yes, what is it? My name is Ellison. This is Harry Jarvis.
Nerede?
We're from the Morning Chronicle.
Görebiliyor musunuz?
Abi videoyu kesin akşam 11'e kadar çekeriz. Bu Hello Baba öldürme.
I am rather busy.
Bu geldi. Aman dedi geldi.
Now he's going to move like right along the McGregor.
Abi ben izlemiyorum ama ben izlemiyorum size veriyorum.
Arkadaşlar karton he. Karton yapmadım. Aman dedi.
Ben nereye Ne?
Lan alta girin. Lan.
Ata girmiyor.
He.
Ata.
Alta alta.
Evet tamam.
Yatağın altı. Aa kapıyı açtı bu arada.
Ulan amın dedi hallo.
Nasıl çıkacağız lan? Lan nasıl çıkıyor?
Abi ben de yatağa altına gibi amın dedi bizi görmesin. Arkadaşlar ben su içeceğim. Su istiyor musunuz? Hello baba. Ben oh my god sigma alpha.
Abi bir şey yok ki. İnsan karşımıza gelmez eminim. Lan. Ben nereye geldim? Aha geliyor. Aha. Aha geliyor.
Yatağın altında mı?
Kapıyı nasıl açacağız?
Abi anahtarı götür. Yarranla mı açacağım?
Yok sen
Abi zamanında hiçbir yayında çok küfür etmiyoruz. Bir iki tane ama bu hello baba havuza yapıyoruz. Bana bak yeni oturuşu. Gördüm ben ya altına dolar. Götüne götürmüş.
Arkadaşlar burada hiçbir yok yok. Aha geliyor geliyor.
Anne ya da babanızı seviyorsanız kanala abone olun.
Arkadaşlar geliyor, sakin olun. Aha.
Lan ne oluyor oğlum? Saçını mı konuşuyor?
Televizyonu açtı yanlışlıkla.
Kim?
E ben nasıl çıkacağım şimdi burada? Televizyonu açtı.
Kim?
Tam karşımda şu an.
Hello.
Aha geliyor geliyor.
Lan ne oluyor bana? Nasıl arkadan geleceğim?
Allah mesela seydi
Sesi duyun. Öldü gene.
He.
Lan hello bozuntusu. Bir türlü ben geri geçemedim.
Bak. Gel gel. Amına koyayım gel ya.
Gel. Gel gel. Buna bir fake atak.
Gel hop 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 hop. Gel gel gel. Gel gel. Ay sıçarım hayır ya. Bir tarafa.
Abi. Arkadaşlar son bir kere daha şansımızı deneyeceğiz.
Son bir kere daha şanssız deniyor arkadaşlar.
Neyse ben biraz daha dinleyeyim. Hele bozuntusu Meryem'in götü girsin.
Bak göt oğlu göt ne yapıyor orada? Abi göt. Gel gel.
Hayır, hayır ya.
Arkadaşlar öldük. Kaydı kapatıyoruz.
Arkadaşlar
Kanala abone olmayı unutmayın.
Zan bir bok yapamadık. <laughs> Ha görüşürüz arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı
Annenizi babanızı seviyorsanız kanala abone olun.
Zor. <laughs> Ha görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki eğer like atarsanız bir daha şey like video çekeriz.
Bölüm 1.
Hadi görüşürüz. Bay bay.